Çağatay Selçuk. Kardeş, evlat, dost, yoldaş, meslektaş, ailem. Buraya gelmeden önce, göreve başlamadan önce çok tereddütlüydüm. Hepsinin dosyasına bakmıştım. Saffet hep onlardan kardeşlerim, ailem diye bahsetmiş notlarında. O zaman anladım bu görevi nasıl yapacağımı. Sadece onları sevdim. Geri kalan her şey kendiliğinden çözülüverdi. Ben düştüm, onlar kaldırdı. Onlar düştü, ben kaldırdım. Gözlerimin önünde düştüler, gittiler. Hiçbir şey yapamadım. Belki hata bende, belki onlarda. Belki bunda, belki onda. Hata aramıyorum. Kaybettiğim ailemin bana verdiği acının ilacını arıyorum. Biliyorum giden her şeyi alır gider, kalana sadece acı kalır. Tüm mümkünlüklerin kıyısında, tüm kalanların iyileşmesi dileğiyle.